Arkadaşlar herkese merhaba. Yılbaşına özel podcast'imize hoş geldiniz. Bu bizim ilk podcast'imiz olacak. Her birimiz Genç Diş Hekimleri Derneği'nin Çanakkale sorumlularıyız. Bugün sizin için belirli konular derledik. Bu konular üzerine konuşup sohbet edeceğiz. Ama öncelikle kısaca kendimizi tanıtalım. Ben Yiğitcan Yıldız. Genç Diş Hekimleri Derneği'nde basın yayın komisyonu tarafında yer alıyorum ve 3. sınıf öğrencisiyim.
Ben Ahmet Eren Çelik, 3. sınıf öğrencisiyim. Genç Diş Hekimliği Derneği'nin de Çanakkale Şube temsilcisiyim.
Merhabalar herkese, ben Buğra Güner. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde Genç Diş Hekimleri Derneği'nin Tanıtım ve Öğrenci İşleri Komisyonu'ndayım. 2. sınıfım ben de.
Merhaba arkadaşlar, ben Furkan Gedik. Dernekte Eğitim ve Kongre Komisyonu sorumlusuyum. 3. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Süheda. Ben de dernekte Sosyal Etkinlik Komisyon temsilcisiyim.
Ya biliyorsunuz ki virüs çıktı ve hepimiz evlerimize dağıldık. Yani 3 hafta evde kaldık. Ama ondan sonra virüs, bu Covid-19'daki bu vaka sayıları çok fazla artınca uzadı. Süre uzunca da çok fazla evde kaldık. Çok fazla dışarı çıkamadık. Dışarı çıkamayınca da bende mesela şöyle problemler oldu. Tamam belki bazı şeyler yapabildim, işte kitap okudum bazen, işte dizi izledim. Belki kendime daha fazla vakit ayırdım ama ders çalışma konusunda bence verimim bayağı düştü. Çünkü okuldayken en azından bir şeye konsantre oluyordum. Ödevler oluyordu, pratik ödevler oluyordu. Teorik sınavlar oluyordu. Yani okuldayken sürekli konsantreydik. Eve geçince o konsantrasyon çok düştü bende. Mesela sizde de böyle mi oldu? Merak ediyorum. Eren, seninki nasıl geçti mesela?
Benim için de başlarda hep böyle bir dönme umudu vardı. Diyordum azalacak, azalacak, bir şekilde geri döneceğiz. Ama olmadı. İşte sonra online eğitime odaklanmaya çalıştım. Hocalar da cidden çok yardımcı olmaya çalıştılar. İşte farklı farklı kaynaklar, çalışma stilleri önerdiler. Pratik anlamda eksik kaldık. Teorik anlamda güzel bir şekilde eğitimimizi alsak da pratik olarak eksik kaldık. Bu bizim için büyük bir dezavantaj. Ama bunu da telafi edeceğiz yani. Mecburen etmek zorundayız. Çünkü insan sağlığıyla ilgili bir mesleğimiz olacak ileride. Onun dışında ben de yine herkesin yaptığı şeyleri yaptım. Kitap okudum, dizi izledim. Ara sıra mutfağa girdim, farklı farklı şeyler yaptım. Yani genel anlamda güzel geçti diyebilirim. Çanakkale'de evde kalıyorum. Bir kere ailemle gittim, bir kere tek başıma gittim. Oradaki arkadaşlarımla vakit geçirdim. Yani güzel geçti diyebilirim karantina. Ama tabii ki dönmek istiyorum bir an önce normal düzene.
Buradan dinleyelim neler yapmış.
Tabii. Yani benim de biraz inişli çıkışlı oldu. Kimi zaman motivasyonumu ciddi anlamda kaybettim. Çok depresif bir döneme girdim ama kimi zaman hani tüm gün benim elimde kontrol edebilirim, güzel şeyler yapabilirim hissiyatı kapladı. Yani verimli geçtiği zamanlar da oldu ama tabii bomboş geçtiği zamanlar da olmadı değil. İşte bu arada benim için en önemli, en büyük şey bir kedi sahiplendik. Daha doğrusu ikinci kedimizi sahiplendik ve o bize inanılmaz bir mutluluk getirdi. Hani ilk başta çok zorlandık çünkü bayağı küçüktü, çok yaramazdı. Ama şu an iyi ki almışız diyorum. Çok memnunum böyle bu konuda çok ısrarcı olduğum için. Onun dışında çok fazla dışarıda vakit geçiremedik ama Bursa'nın iyi bir yanı hani şehir merkezi dışında çok, çok güzel yeşillikleri, dağları, taşları var. Hani doğayla biraz iç içe zaman geçirme fırsatı bulduk. Ve son olarak da yamaç paraşütü yaptım. Bunu da söylemek istedim. Hani bu da benim için inanılmaz bir deneyim oldu. Bunların yanı sıra sevdiğim insanlar da bazen bu hastalığa yakalandı, zor dönemler geçirdiler. O yüzden yani gerçekten bilmiyorum, hayatımın en dengesiz dönemlerinden biriydi ama iyi idare ediyoruz bence. Benim o şekildeydi. Furkan, senden ne haber?
Ben de herkes gibi çok mağdur zamanlar geçirdim. 3 hafta tatil edildiği zaman ben tabii ki de onu sadece 3 hafta sandım ve eve gitmedim. Annemle kalıyorum. Ben de Çanakkale'de evde kalıyorum. Yani 3 hafta uzadı, 1 ay, 2 ay derken yani bir iki, iki buçuk ay kadar annemle Çanakkale'de kaldık. Sokağa çıkma yasakları falan bizi çok kötü etkiledi. En sonunda işte kaymakamlıktan izin alıp memlekete, ben Afyonluyum, memlekete dönme fırsatı yakalayabildik. Eğitim hayatım konusunda da sosyal motivasyona sahip olmadığım için kişisel gelişimde çok eksiklikler yaşadım. Yani motivasyonun bir tarafı eksik kalınca diğer taraflarını geliştirmek benim için çok zor oldu. Spora başladım, hemen bıraktım. Bir kitap okumaya başlıyorsun, hemen sıkılıyorsun. Çünkü etraftaki belirsizlik ve bu durumlar gerçekten çok kötü etkiledi beni. Onun dışında dersler konusunda da online dersler bir açıdan güzel oldu aslında. Tekrar tekrar dinleyebiliyoruz onu. Bizim için tabii ki de tek dezavantajı bunun da uzaktan olması. Uzaktan olmasından ziyade pratik derslerin uzaktan olması. Çünkü bölümümüz gereği belli bir pratik beceri kazanmamız gerekiyor. Ben de mutfağa girdim. Yemekler, tatlılar yapmayı öğrendim. Bu dönemde tabii ki de biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Kilo alıp kilo veriyoruz ama ben bu dönemde kilo alanlardan değil, yaklaşık 15 kilo verenlerden oldum.
Evet, bayağı büyük bir başarı olmuş. Ben tebrik ediyorum. Bunu eve kapalıyken nasıl başardın?
Eve kapalıyken yani Çanakkale'de 2,5 ay arkadaşlarım gitmiş. Sen tek kalmışsın. Yani dışarı çıkamıyorsun. Evde YouTube sitelerinden bir şeyler bulmaya çalıştım. Yoga ile tanıştım. Aslında yoganın sadece bir meditasyon sanatı olduğunu düşünüyordum. Sadece böyle parmakları birleştirip başka şeyler düşünmek gibi bir şey olduğunu düşünüyordum. Aslında hiç böyle bir şey değilmiş. Ben belli hareketleri uzun süre tutarak o kasın tonusunu arttırmak. Yani böyle açıklayabilirim. Tabii ki de net açıklamasını bilmiyorum ama bana göre böyleydi. Bu şekilde kas kuvvetlerim gelişti. Yememe falan da dikkat etmeye başladım. Mesela her sabah kalktığımda ekmek almaya giderken ilk eczaneye uğruyordum tartılmak için. 100 gram verdikten sonra hep şey olmuştu böyle. Hani şey olur ya, verdiğini gördükçe, yani kilo verdiğini gördükçe daha çok heveslenirsin. Bu da senin daha çok kilo verdirir. Yani ben de böyle oldu. O yüzden çok mutluyum. Onun dışında film izledim. Ya deli gibi dizi izledim yani. Geçmişteki yani güzel dizileri izledim. Mesela hepiniz izlemişsinizdir herhalde. Televizyonda her gün Cennet Mahallesi çıkıyordu. Benim çok hoşuma gidiyordu. Onları izledim.
Ferhatlar ve köpekler giremez. <laughs> Aklıma bu geldi şu an.
Burak, sen neler yaptın bu süreçte?
Abi neler yaptık? Mart'ta okulları kapattılar. Ondan sonra zaten ne yaptım ben? Birkaç gün Çanakkale'de kaldım. Sonra baktım yani artıyor durum. Zaten evden de çağırıyorlar. Yalova'ya döndüm. O zamanlar tabii hastalık da yeni çıkmış, böyle insanlar hastalığa böyle önem veriyor. Yani şey diyor. Hani 3-5 vaka varken insanlar çok çekiniyorlardı. Şu anki gibi değildi yani durum. Yasaklar falan başladı. Evde kaldık. Yazın ondan sonra yani o sırada tabii kitap okuduk, film izledik. Yani film izledim, kitap okudum diyeyim daha doğrusu. Ondan sonra arada gitarla uğraştım, bateri çaldım. Yaza geldik. Yazın benim için güzel geçti aslında. Arkadaşlarımla yine Çanakkale'ye tatile geldim. Yaklaşık 4-5 gün kaldım. Hem onlara gezdirdim hem kendim tekrardan gezdim. Ya özlemiştim <laughs> bayağıdır çünkü evdeydik bir de. Ondan sonra Yalova'da yine, Yalova küçük ama güzel bir şehirdir. Daha böyle ya gezdim, her yerini gezdim Yalova'nın tekrardan. Arkadaşlarımla birçok güzel vakit geçirdik. Ondan sonra tekrardan Çanakkale'ye gittim bir daha.
Evet.
Ev taşıma işleri falan derken bir süre daha orada kaldım. Bu sefer üniversitedeki arkadaşlarım geldi. Ahmet Eren falan da oradaydı, hatta denk gelmiştik. Oturmuştuk bir akşam.
Evet, çok keyifliydi cidden.
Akşamına hatta kamyoncu bir abi almıştı bizi, hatırlıyor musun? <laughs>
Evet, pick-up arkasına binmiştik, bırakmıştı.
Arkasında yatak vardı bir de. Ne hikmetse.
<laughs> Evet, iyi denk gelmiştik.
Neyse. <laughs> Ondan sonra tekrardan Yalova'ya geldik. Bu ne zaman oluyor? Eylül ayında oluyor galiba, aynen. Ondan sonra Eylül'den sonra Yalova'da tekrardan zaten sınıf, okullar, yani daha doğrusu dersler başladı. Dersleri çok yoğun olmasa da bakmaya başladım. Yani pratik dersleri göremediğimiz için, canlı göremediğimiz için ister istemez sıkıntı oluyor bizim bölümümüzde. Dersler derken bir şekilde yine yıl sonuna geldik öyle böyle.
Biliyorsunuz ki yılbaşında da işte evlerdeyiz yine. Çünkü Covid-19'dan dolayı pandemi süreci devam ediyor. Yasaklar da var zaten. Sizler yılbaşının genel olarak neler yapmayı düşünüyorsunuz? Bir de genel olarak hedeflerinizi öğrenmek istiyorum. Kendi hedefim olarak şunu da söylemek isterim. Genel olarak böyle bazı sosyal becerilerde kendimi geliştirmek istiyorum. Bunun üzerinde adımlar atacağım zaten yakın zamanda. Bir de ders çalışma konusunda veya da normal bölümüme konsantre olma açısından kendi öz disiplinimi biraz daha yükseltmek istiyorum açıkçası. Çünkü biraz daha geride görüyorum kendimi. Yılbaşında zaten yasak olduğu için, yine yasaklar olduğu için evde olmak zorundayız zaten. Başka bir çaremiz yok. Ben genelde de işte gençlik yıllarımda da hep böyle çocukken de zaten hep ailemle geçirdim yılbaşını. Yine öyle olacak zaten. Farklı bir şey olmayacak. Hatta geçen sene mesela yılbaşı sokağına falan gitmiştim ama çok da beğenmemiştim. Sonra yine eve geri dönmüştüm ama bende de böyle vizyonsuzluk var mesela. Yani soslu fıstık, çay, bu kadar yani. Onun üstüne hala çıkamadım. 21 yaşındayım, hala üstüne çıkamadım. Sizler de benim kadar vizyonsuz musunuz merak ediyorum. Süheda, sen de benim kadar vizyonsuz musun?
Yani bizim de yılbaşı geceleri biraz klasik geçiyor seninkisi gibi. Sadece bu sene işte bir aile içi çekiliş yapalım dedik. Ve hani şey onun bir maddi aralık seçersin ya şu aralıkta alalım diye. Onu da kendi aramızda alıyoruz diye biraz yüksek tuttuk. Yani çok da yüksek değil ama hani o biraz insanı heyecanlandırıyor. Onun dışında böyle havai fişekleri falan severim. Hani benim de öyle inanılmaz bir yılbaşına dair planlarım yok maalesef. Yani ona yetecek enerjim kalmadı. Yıl sonuna erişebildiğime şükrediyorum. Gerçekten zor bir yıldı çünkü. Yeni yıldan benim de bu senin dediğin self kontrol, kendi öz disiplini kazanma gerçekten dilediğim bir şey. Çünkü iyice kontrolü kaybetmen, dersler olsun böyle hep sonra yaparım hissi var içimde ve artık yapamayacağım kadar birikmeye başlıyor bir noktada. O yüzden o öz iradeyi kazanmak, kendimi biraz daha çeşitli konularda geliştirmek, işte kastım mesela ben ukulele çalıyorum. Onu artık belli bir noktaya getirmek istiyorum. Hani Çanakkale'ye döndüğümüzde sahilde söyleyebileceğim noktaya gelmek istiyorum.
Ondan sonra belki hangi?
Hangi parçaları çalabiliyorsun şu an?
Ben şu an mesela daha dün annemizi çalabiliyorum.
Şarkıya girmişken şunu da sorayım.
Sizden? Hı.
Mesela işte saat 12'yi geçiyor ya mesela. Hani hangi şarkıyla mesela yılbaşına girmek isterdin mesela? Ya da
Ben yani yeni yıla girdiğimiz dakikalarda muhtemelen ailemle birlikte dışarıda havai fişeklerin patlamasını seyredeceğim. Hani şarkı olarak şarkı değil de o geri sayımı yaparız diye düşünüyorum. 19-8 onu kesinlikle kaçıramam. Ama ne bileyim o an bir müzik olursa aklıma gelmiyor. Gelen var mı? Yeni yılda girmek istediğiniz bir müzik var mı? Onu dinleyerek girmek istediğiniz. Yiğitcan senin vardır diye düşünüyorum. Sen Teoman'ı mı çok seviyordun?
Teoman'ı seviyordum da ya şu anda benim de aklıma gelmedi bir dakika.
<laughs> Bu zor bir soru çünkü.
Şey var. Ben mesela en son ne dinliyordum? Şey Amon Amarth'tan Embrace the Endless Ocean dinliyordum. Mesela bu şarkıyı çok seviyordum yani. Onunla girmek isterdim.
Aa, o zaman ben de
Mesela Eren sen hangi şarkıyla girmek isterdin? Mesela sen de merak ettim bak şimdi.
Yani böyle sorunca bilmiyorum, çok fazla şarkı geliyor aslında aklıma ama Il Mondo olabilir. Il Mondo güzel bir şarkı. Furkan, senin aklına gelen bir şarkı var mı? Yeni yıla girerken dinlemek istediğin, böyle sana güzel hisler aşılayan bir şarkı.
Şey geliyor aklıma ya. Aslında tabii şarkının ilk çıktığı zamanları hatırlamıyorum ama bir Cem Yılmaz filminde öğrenmiştim şarkıyı. Milyonzade.
bunları listeme ekledim arkadaşlar. Hepsini dinleyeceğim.
Düşün.
Sol la si do mi fa re.
Öyle mi şarkı?
Bu mu?
Bak bir iki üç fare.
Aa, Buğra biliyor.
Oturmuşlar bir yere. Milyon zade. Dananana. Biliyorum biliyorum.
Buğra söyleyince tanıdık geldi şimdi şarkı.
Buğra, sen ne dinlemek isterdin yılbaşına girerken?
Abi yılbaşına gireceksek hareketli şarkıyla gireceğiz. Açacaksın Serdar Ortaç'ın tüm şeylerini dinleyeceksin yılbaşına. Artık hangisi denk gelirse sana o da şans işi. Serdar Ortaç açacaksın abi. Oh kebap.
Karabiberim.
Benim aklıma direkt şey geldi abi.
Hayır. Evet.
İki Deli geldi. Hande Yener'le beraber.
Ama
Eren sen peki yeni yıl için beklentilerin neler? Kendin için koyduğun hedefler var mı?
Ya hedeflerden önce beklenti olarak artık bu pandeminin bir şekilde çözülmesini temenni ediyorum. En çok istediğim şey bu cidden. Yani normal hayatımıza bir şekilde geri dönelim. Bu maskeleri artık çıkartabilelim. Rahat rahat dolaşabilelim dışarıda. Okulumuza gidip sınıfımızda ders görebilelim yüz yüze. Eksik kalan pratik eğitimlerimizi tamamlayabilelim. Ya bunları cidden çok istiyorum. Kendi adıma hedeflediğim şeylere gelirsek de İngilizcemi daha da çok geliştirmek istiyorum. Fransızca'da biraz daha adım atmak istiyorum. Biraz daha bir şeyler öğrenmek istiyorum.
Ondan sonra DUS için artık sağlam temeller oluşturmak istiyorum. Çünkü yaklaşıyoruz, yani 3. sınıf bitiyor. Önümüzde sınav var 2 yıl sonra, yani 5. sınıftan sonra zor bir sınav bekliyor bizi. Buna yönelik bir şeyler yapabilirim. Yani fikirlerim bunlar şu an için.
Güzel planlar.
Furkan, sen yılbaşında ne yapmayı planlıyorsun? Ve 2020'ye dair dileklerin neler?
21, 21.
<laughs> Ben 20'de kalmışım. O kadar yaşayamadım ki bu seneyi. Artık bilmiyorum ya. 20. yaşımız böyle gitmiş oldu bu şekilde.
Evet, 2021'den beklentilerim. En büyük beklentim 25 milyonun bana çıkması.
Hangi 25 milyon?
Ondan sonra da
Çeyrek mi aldın? Tam mı aldın?
tama paramız yeter mi bizim ya?
Çeyrek 25 milyon mu olmuş bu sene?
Tam 100 milyonsa dörtte birini veriyor işte.
Ha, bilmiyorum, hiçbir bilgim yok.
Yeni yıla Furkan kadar umutlu girsin yeter.
Evet, aynen öyle.
Daha sonra zaten bu eğer birinci isteğim gerçekleşirse okulu falan bırakırım. O ayrı bir şey. Eğer gerçekleşmezse diye devam ediyorum. Birçok yani ülkemizdeki güzel yerleri görmek istiyorum. Göbekli Tepe'yi görmedim. Daha doğuda daha güzel yerler varmış. Duymuştum, şimdi isimleri aklıma gelmiyor. Ben Kapadokya'yı da görmedim. Ve o balona binmek istiyorum ama o kadar pahalıymış ki. İşte bu eğer 25 milyon çıkarsa bineceğim. Hatta satın alırım belki.
<laughs>
Onun dışında güzel bir akademik kariyer için adımlar atmak istiyorum. Sınava hazırlanacağım. Bunlar zaten klasik şeyler. İngilizcemi geliştirmek istiyorum. Sınava hazırlanmak istiyorum.
Ama bu klasik dediklerin en zoru biliyor musun? Şöyle oturup bir düzene kavuşmak, dersler konusunda falan.
O kadar zor ki. O kadar. Aynen. İşte bunlar uzun dönemde istekler sanki. Kısa dönemde isteklerde var ya bir.
Kısa dönemde balon alacak.
<laughs>
Hani her şey bu 25 milyona bağlı. Onun dışında
Abi 25 milyona daha iyi şeyler yapılabilir abi ya.
abi fakiriz, bünyemiz fakir şeyler düşünüyor. Ne yapayım ya? Daha sonra mutlu olmak istiyorum ya. Herhalde en büyük isteğim yani 25 milyondan da önce olabilir. Mutlu bir sene geçirmek istiyorum.
İnşallah sana çıkar diyorum. O parayı nasıl harcayacağını görmek istiyorum.
Sana çıkarsa hepimize 2000 ver.
Abi bir de çıkıyormuş.
Bana çıkarsa ben bir daha gelmem Çanakkale'ye.
2000 ne abi?
Tamam, normal direkt internetten 2000. Totem olsun yani.
O 2000 feda olsun size ya.
Eyvallah.
Oo, tamam.
Kayıt altında bunlar da.
Kayıt aynen.
Okul bitesiye kadar eğitim öğretim masraflarınız benden olsun.
Vay.
Bak çok çok harcarım.
Eyvallah. Eyvallah.
Paranın hayali bile seni ne
Sevaba giriyoruz.
Eğitim öğretim dedi.
kadar iyi bir insan yaptı.
Sosyal hayatım beni ilgilendirmiyor.
<laughs>
Malzemelerimizi alsan yeter.
Aynen.
Ha, aynen öyle. Buğra sen ne yapmak istersin? Mesela benim gibi olsa 25 milyon sana çıksa ne yapardın?
Balon alırdım öncelikle. Furkan'a hediye ederdim bir tane balon. 2021 yılında benim beklentim yok yani. Benim yıldan bir beklentim yok. Yani korona biter mi bitmez mi? Bitmeyecek büyük ihtimalle. En azından artık dışarıda rahat rahat dolaşabileceğimiz, arkadaşlarımızla rahat rahat ya da başka insanlarla rahat rahat acaba bir sıkıntısı var mı, bir hastalığı var mı diye telaşlanmadan güzel bir şekilde iletişim kurabileceğimiz güzel zamanlar tekrardan geri gelir. Ya, okullar açılır öncelikle ya. İnşallah okullar açılır. Artık açılsın da bir pratik ders, yani beni bilenler bilir, ders konusunda pek şey değilim yani böyle. Hadi ders, ders, ders hiçbir zaman olmadım öyle bir insan. Olamadım. Zaten olamadığım için bu sene heba oldu. Ama açılsın da artık en azından farklılık olsun diyeyim. Yani en azından okul bir farklılık olacak artık. Öyle bir noktaya geldi bizde.
<laughs>
Ya umarım açılır ya. Ya eski normal günlerimize geri dönelim.
Evet cidden.
Başka bir şey istemiyoruz abi. Bu kadar yani beklenti.
Aynen öyle. Fazlasına gerek yok yani.
Aynen.
Eskiye dönelim.
Bir de herkesten yılbaşına özel bir tane, yılbaşında dinleyicilerin izleyebileceği bir tane film almak istiyorum. Benimkisi Can Dostum. Felçli bir adamla ona bakıcılık yapan gencin hikayesini anlatıyor Can Dostum'da. Burada zengin olan adam ona bakıcılık yapsın diye iş ilanı veriyor. Sonra bu genç de bu iş ilanı üzerine geliyor ve orada tanışıyorlar. Orada ondan sonraki bunların arkadaşlıkları ve yaşamış olduğu dramalar ve özellikle çok eğlenceli bir filmdir. Herkese öneririm.
O film çok güzeldi abi, ben izlemiştim. Fransız yapımı olan değil mi?
Aynen.
Kesinlikle.
Hem drama hem de eğlenceli film izlemek isteyenler için bence ideal. Yılbaşına özel bir de bence çok iyi gider.
Abi yılbaşına özel deyince benim aklıma direkt Evde Tek Başına serisi geliyor. Keyifli oluyor yani. Ne kadar eski olursa olsun cidden zevk veriyor yılbaşında izlemek. Özellikle yılbaşında izlemek. Benim aklıma direkt o geldi film deyince sen.
Vallahi yani ben de çok izlemiştim. Evde tek başına işte yok. Yani çok gülüyordum yani.
Çok keyifli cidden acayip keyifli bir film yani.
Hakikaten yani çok. Sonunu biliyorsun, başını biliyorsun ama yine de insan izleyesi geliyor yani.
Aynen bizim Kemal Sunal filmleri, Hababam Sınıfı filmleri gibi böyle ama yılbaşında giden işte onun tam.
Aynen bak Hababam sınıfı da olabilir ha. Mesela yılbaşında iyi gidebilir yani. Tabii şu an mesela bazı ya belli bir yaşı aşmış kişiler belki izlemek istemeyebilirler ama ben gençken mesela Hababam sınıfı çok izlerdim. Gençken diyorum da 21 yaşındayım abi ya.
<laughs> Evet.
Bu şu Kemal Sunal'ın şey kazanda bir tane sahnesi vardı. O geliyor.
Yani yaptıkları sahne.
Aynen aynen. İnek yahnisi.
Ya, keyifli ya her yaşta. Ne zaman çıksa karşıma izlerim yani ben cidden.
Aynen.
Yılbaşında ben size daha çok böyle sakin bir film önermeyi düşünüyorum. Bir biyografi tarzında diyebiliriz aslında. Van Gogh Sonsuzluğun Kapısında. Burada film ressamımızın son dönemlerini anlatıyor. Gerçekten ressamın o dönemlerde neler yaşadığını, o dönemin durumunu anlatıyor bir bakıma. Daha hareketli bir filmden ziyade ben bu tarz bir film öneriyorum. Çünkü yani zaten herkes evde olacak. Daha sakin bir şekilde izleye izleye girebilirsiniz. Hem farklı bir bakış açısı kazandırır size. Süheda, sen ne önerirsin?
Bence hani yılbaşında bilmiyorum, ben çok film izlenmesi taraftarı değilim aslında. Çünkü bence sohbet muhabbetle yeni yıla girmek daha bir keyifli olur. Ama illa bir şey izlenecekse bence ben şeyden çok keyif alıyorum. Eski videoları izlemek. Daha işte kardeşimin küçüklüğü, benim küçüklüğüm. Benim annem ve babam, daha ziyade babam çok video, fotoğraf makinesi düşkünüymüş ve çok videomuzu çekmiş. Hani o ailenin eski videolarını izlemek bence yılbaşı için oldukça keyifli olabilir. Ben böyle bir öneri sunayım. Furkan, sende film vardır mutlaka.
Komedi filmi önereceğim. Türk komedisi hem de. Aykut Enişte'yi biliyor musunuz? Ben çok güzel ya. Ben çok gülüyorum yani izlerken. Yılbaşına girerken de gülmek isterdim yani. Yani aslında tabii ki de ailemle vakit geçirmek isterim. İlla ki izlenecekse bir film, komedi filmi izlemek isterdim. O da 2019'da yayına girmişti sanırım. Aykut Enişte vardı. Onu izlemek isterdim. Hatta bu birkaç ay içerisinde ikisi de çekildi. O tabii daha vizyona girmedi sanırım. Şimdi en can alıcı soruyu soruyorum.
Bilmeyeceğim ben. Evet.
2020'yi tek bir kelime ile anlatmak isteseydiniz nasıl anlatırdınız?
Felaket.
Ben özlem derdim.
Evet.
Normal hayata olan özlem.
Discussion.
Maske.
Yani ben maske. Ben 2020 için bir sıfat veya herhangi bir kelime bulamıyorum. O yüzden direkt kendisini kullanmak istiyorum. Bence kendi başına yani 2020 demek her şeyi daha kapsamlı açıklamamı sağlar. Ben yılın kendisini seçiyorum, 2020.
Bir de bence bu 2020 bence 50 yıl sonra bile hatırlanır yani. Mesela
Yani kesinlikle
Bence de.
çok yaşlandık falan diyelim.
cidden. İleride de bakalım.
İleride çeliğimize çocuğumuza olursa tabii. Anlatırız yani 2020'yi.
Aynen öyle cidden.
Bir de biliyorsunuz ki Genç Diş Hekimleri Derneği adına Ulusal Öğrenci Kongresi olacak Şubat'ın başında, 5, 6, 7 Şubat'ta. Alanında uzman kişiler tarafından bu sunumlar yapılacak. Bir de bu konudaki görüşlerinizi de almak istiyorum aynı zamanda. Çünkü bence derneğin ilk kongresi olacak ve çok önemli bir kongre. Benim beklentilerim bayağı yüksek. Çünkü bu zamana kadar dergi olsun. Dergide de 3 tane sayı çıkardık. 4.'yü de çıkaracağız zaten yine Şubat ayında. Ya birçok konuda derneğimiz çok aktif oldu.
Eren, mesela sen temsilci lideri de olduğun için aynı zamanda belki bu konuya daha çok hakimsindir. Genel olarak kongreler hakkındaki düşüncelerini alabilir miyim?
Şimdi derneğin ilk kongresi ve cidden o kadar çok emek verildi ki yani aylardır birbirinden duayen isimlerle iletişime geçilmeye çalışıyor, mailler atılıyor, işte herkes bir firmayla görüşmeye çalışıyor. O cidden çok fazla emek verildi ve çok merak ediyorum. Toplam 3 gün sürecek zaten. Yaklaşık 30 tane konuşmacı gelecek. Sonrasında firmaların sunumları olacak. Cidden yüz yüze olmasını planlıyorduk aslında ama pandemiden dolayı maalesef bu şekilde gerçekleştiremiyoruz. Ama o yüz yüze ortamı yaşatmak için çok işin ehli bir firmayla işbirliği içerisine girildi. Çok güzel bir sanal kongre tasarlandı. Yani herkesin katılmasını kesinlikle tavsiye ediyorum. 15 Ocak'a kadar da erken kayıt fırsatı var. Onu da herkesin değerlendirmesini tavsiye ediyorum. Kaçırmasınlar bence. Heyecanla bekliyorum ben şahsen.
Fiyatı ne kadar?
Fiyatı dernek üyeleri için şu an 25 lira. Üye olmayan öğrenciler için 40 lira. Doktor öğrencileri için 80 lira ve 2014 yılından sonra mezun olmuş diş hekimleri katılabiliyor zaten. Böyle bir sınırlama getirildi. Dinamik bir kitle olması açısından. Diş hekimleri için de 100 liraydı. 15 Ocak'tan sonra bunlar değişecek tabii.
Eren, fikirlerin için teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugünkü podcast'imizin sonuna geldik. Bu bizim ilk podcast'imizdi ve çok heyecanlıydık açıkçası. Bence çok güzel bir yayın oldu.
Arkadaşlar yeni yılda hepinize
Mutlu
Sağlıklı
Ve huzurlu.
Yıllar dileriz.
2021 yılında görüşmek üzere. Hoşça kalın.